Herkese merhaba arkadaşlar. 28 Aralık Pazartesi Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de 8 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Kocaeli'nin altılısı da 3. koşuyla beraber saat 6'da başlamış olacak ki ben yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim ki yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu arkadaşlar yapma noktasında Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı arkadaşlar akşam programında koşacak ki gündüz programında Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz Bursa koşacak, akşam programında Kocaeli var arkadaşlar. Kocaeli'nin de altılısı 3. koşuyla beraber saat 6'da başlamış olacak. Şartlı 3'te 3 ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz ki 1500 metre mesafe kumda start alacak olan 9 tane safkanın katılımıyla gerçekleşecek olan bu koşuda arkadaşlar özellikle benim beğendiğim birkaç tane safkan var ki bunlardan biri de 4 numaralı Ateşin Kanatları olacak. Bir mendip yavrusu olan bu safkan bugün için Burak Akça idaresi start alacak olan safkanın son startlarındaki başarılı formu bugün için yarışa yansıtıp etkin bir koşu yapmasını zaten gruptan da biraz daha farklı olan ismin bu grubu kolay geçmesini bekliyorum ki ben özellikle 4 numaralı Ateşin Kanatlarından iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar Burak Akça idaresinde. Benim günün ilk ayağı için özellikle ön plana çıkaracağım safkan olacak. Rakibhanesinde ise yine grubun kaliteli isimlerinden 7 numaralı Lewandowski ki uzun bir ara ki bir senelik bir ara sonrası yarış gören safkan bugün için onun da avantajını kullanarak ki galoplarında etkili işler gördüğüm safkanın yetenekli birincisi Daniel Kaya ile beraber yine sürpriz şansının olduğunu düşünüyorum. Yine ihmal edilmemesi gereken bir isim. Yine yeri olanlar için arkadaşlar 3 numaralı Leon Frank yine Furat Yüksel'le beraber hatta 1 numaralı Fightable Wolf da yine Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde sürpriz arama noktasında değerlendirilebilecek safkanları olarak gözüküyor günün ilk ayağı için. Yani özellikle 4 diyorum, rakip hanesinde 7 diyorum arkadaşlar. Sürpriz arama noktasında 3 ve 1 numaralı safkanları günün ilk ayağı için arkadaşlar şanslı safkan konumunda değerlendirebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe kumda izleyeceğiz ki günün bu ayağında 9 tane safkan start alacak. Burada yine beğendiğim bir safkan var. 1 numaralı Cevahir Tay. Önemli bir zigana yavrusu olan safkan her ne kadar ağır kilo gibi gözükse de Müslüm Baydan idaresi start alacak olan safkan için bugün grup oldukça müsait gözüküyor. Yetenekli safkan son startlarında gösterdiği performans nazarında bugün için bu gruba etkili bir yarış yapıp kazanma şansının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani 1 numaralı Cevahir Tay'ın ben oldukça uygun bir grup yakaladığını ve grubu geçebilecek yetenekte olduğunu düşünüyorum. Rakibhanesinde ise son startında çok bahsettiğim ki beni de yanıltmayan güzel bir birincilik elde eden 7 numaralı Mor Yağmur Mahmut Turan'la beraber artan formuyla beraber yine etkin koşacaktır. Gruba nazaran uygun kilosuyla dikkat çeken safkanın formu da düşünüldüğünde iyi bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Son olarak da 3 numaralı Uçan Abla, bilindiği gibi çok kez verdiğim bir safkan, sevdiğim de beğendiğim bir safkan yine Furkan Yüksel idaresinde Etkin koşmasını beklediğim bir koşuya çıkıyor. Özellikle 1 diyorum arkadaşlar. Yani Cevahir Tay'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise 7 ve 3 numaralı safkanları günün ikinci ayağı için arkadaşlar ben de biraz daha öncelikli konumda safkanlar olacak. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 7 bir koşu var ki 4 yukarı Arapları 1500 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda 8 tane safkan start alıyor ki 2 tane safkan gruptan biraz daha ayrılıyor. Zaten bu grupta büyük bir yetenekli bir safkan var. Bu da 1 numaralı Emirsoy. Çok önemli gruplarda ki bu senenin bence en flash safkanlarından biriydi. Önemli bir performans yakaladı. Önemli bir istikrarı var safkanın. Hemen hemen her yarışını iyi koşuyor. Safkanın son startı çok sert bir gruptaydı ki o gün için etkin koşamasa da bu tarz bir grubu yine kolay geçebilecek yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum ki üzerinde de yine bence bu senenin yine etkin jokeylerinden Mehmet Kaya ile beraber start alacak olan safkan için her şey lehine gözüküyor. Kendi kalitesinin altında bir grupla start alan safkan bugün için 1 numaralı Emir Soy'un ben Mehmet Kaya idaresinde kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum ki bu safkandan iyi bir koşu gelecektir. Bu safkan rakibi noktasında son startını çok beğendim. 7 numaralı Sancaktar etkin bir safkan. Bugün için Tolga ile beraber start alacak olan safkan için etkin bir koşu gelebilir ve grubu geçebilir arkadaşlar. Ben ihmal etmeyeceğim, yine kuponumda bulunduracağım. Hatta yerim olursa 4 numaralı Sür Şahin'de arkadaşlar yine geniş kuponumda değerlendirme noktasında kuponumu yazacağım. Safkanlardan biri olacak. Her ne kadar 1 numaralı Emirsoy çok daha farklı bir gözükse de arkadaşlar ben rakip hanesinde dediğim gibi özellikle 7 daha geniş kuponlarda da 4 numaralı safkanın da değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün 3. ayağı için. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8 bir koşu var. 3 yaşlı Arapları bir araya getirecek olan bu koşuda 1500 metre mesafe kumda start alacak safkanlar. 8 tane safkanın start alacağı bir koşu var. Burada bir safkan benim özellikle ön plana çıkaracağım safkan olacak ki son startında bence çok kötü bir jokey performansıyla çok kötü kazanabileceği bir yarıştan bence 3. çıkartan bir safkan oldu. Bu da 2 numaralı Havza Aslanı. Ben çok beğendiğim safkan. İlerleyen zamanlarda daha üst gruplarda da kesinlikle göreceğimizi düşündüğüm safkanlardan biri. Safkan startla beraber iyi bir start çıkışı alamamış. Son yarışından bahsediyorum. Buna rağmen de safkanı jokeyi çok dışarılarda gezdirerek gezdirdi ki bence yakalanan safkanın arasında çok çok mesafe farkı vardı arkadaşlar o günkü koşuda. Bence yarışı daha iyi yerlerde götürebilseydi sonlarda yaptığı etkili sprintte o grubu çok kolay geçebilecek yetenekte bir koşu çıkarmıştı ki o dediğim bahsettiğim koşudan da safkan üçüncülükle ayrıldı. Bugün için bu grubu geçebilecek yetenekte olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi uzun vade iyi gruplarda koşacaktır ama bugün için çok grupta özellikle bu mesafeye koşabilen Kazber temsilcileri var. Ben bunların da etkin olacağını düşündüğüm için yanına at yazmanın doğru olacağını düşündüm. Burada yine 1 numaralı Emin Adam'ın ben Onur Yıldız İdaresi'nde iyi koşacağını düşünüyorum. Yine 6 numaralı Tuncer Sinan'la beraber ve 8 numaralı Safari yine Mehmet Kaya idaresinde bence bu Kazber temsilcileri arkadaşlar günün bu ayağında ihmal edilmemeli. Her ne kadar 2 numaralı Havza Aslan'ı biraz daha ön plana çıkarmış olsam da rakip hanesinde arkadaşlar 1, 6 ve 8 numaralı Kazber temsilcileri günün 4. ayağı için arkadaşlar kuponlarımızda Yazma noktasında değerlendirmemiz doğru olacaktır. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu 3 yaşlı Arapları bir araya getirecek ki 1200 metre mesafe kumda start alacak 9 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada yine beğendiğim safkan bir aya bakan temsilcisi olan 5 numaralı Gökçekent Furkan Yüksel idaresinde bence müsait bir grup yakalamış ki bu grubu değerlendirmesi beklenir safkanın. Her şey lehine gözüken safkandan ben kolay bir birincilik gelebileceğini düşünüyorum. Yani 5 numaralı Gökçekent arkadaşlar Furkan Yüksel idaresinde günün 5. ayağında çok çok şanslı gözüküyor. Rakibi noktasında burada iki tane safkanı değerlendirebiliriz ki bunlardan biri 7 numaralı İncili Zehra, yine Sinan'la beraber start alacak olan bu safkan ve 6 numaralı Gümüş Kavak bir Gobak ve yavrusu olan safkan bir türlü pedigrisinin hakkını veremiyor. Bugün o yarış olabilir. Mahmut Turan idaresinde ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkan olduğunu düşünüyorum. Yani 5 numaralı safkan çok öncelikli. Daha sonrasında 7 ve 6 numaralı safkanları günün 5. ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşuda 3 ve yukarı İngilizleri 1200 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda 10 tane safkan start alıyor ki ben burada bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. Bu da 2 numaralı My Queen Love olacak arkadaşlar. Bir hakim yavrusu olan bu kısrağın dişinin bugün için bu grupta yetenekli birincisi Sinan idaresinde ben kolay kazanacağını düşünüyorum. Çok formda bir safkan, son yarışlarında etkin yarışlar yapıyor. Gruptan da biraz daha farklı olduğunu düşündüğüm safkanın müsait grubu değerlendireceğini ve Kocaeli programının son ayağında arkadaşlar bu safkanın ben geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi kuponlara da kolaylıkla yalnız bırakılabilir. Bu safkan bu grubu kolay geçecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar Kocaeli programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.